Ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de hedef Alexander Sörloth. Kaio Jorge'yi gündemine alan Atletico Madrid, Sörloth'un ayrılığına sıcak bakarken Domenico Tedesco yönetimindeki Fenerbahçe'de Sörloth'u kadroda görmek istiyor. 35 ila 40 milyon euro. Matteo Moretto'nun haberine göre, Liverpool, ara transfer döneminde Alexander Sörloth'u kadrosuna katmayı planlıyor. Atletico Madrid Sörloth için 35 ila 40 milyon euro istiyor. Forvet istiyor. Faslı forvet Youssef En-Nesyri'nin performansından, Jhon Duran'ın ise istikrarsızlığından memnun olmayan Fenerbahçe, Ocak ayında kadrosuna net bir golcü transferi yapmak istiyor. Bu bağlamda Sarı Lacivertliler, Alexander Sörloth ve Robert Lewandowski gibi yıldız isimleri gündemine almıştı.